Hatırlarsanız bir önceki bölüm arabanın lastiklerini sipariş etmiştik. Bugün gittim aldım. Hatta külcüyü falan sattım. on K para yaptım üstüne. Bu parayı nasıl yaptık? Önce bundan bahsedeyim. Öncelikle e, ilk bölümlerde pist, kum pistinde gördüğüm bir araba vardı. Eski bir araba, hurda araba. Onu sattık bıraktık. Onun dışında da çok bir muhabbet yok aslında. E, bir buçuk gibi bir para da Kilcu'dan geldi. Şu an tüm kovanlarımız gitmiş gördüğünüz gibi. Bizim gidip e, kova almamız lazım. Meyve suyu kutusu almamız lazım. Kova derken de yanlış anlaşıldık amına. Onları yapacağız bugün. E, yayınlara gelmeyi unutmayın. Allah'a şükür yayınları çözdük. Şu an bir sıkıntı olmadan yayın açabiliyoruz. E, artık madem ki yayın açabiliyoruz, bir tarih vermem lazım. Doğru muyum? Adam akıllı bir tarihle yayınları yapmamız gerekiyorsa vereceğim tarih şu olur. Şimdi kanalı bilenler bilir. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bunlar bizim video tarihlerimiz. Pazar opsiyonel. Atmak istersem atarım. E, Salı, Perşembe yayın açmayı düşünüyorum. Açabilirsem o da. Ya baktınız akşam saat dörtte yayındayım yayındayım. YouTube üzerinde açacağım bu arada. Gidip Kick'te falan açmayacağım. Ondan yana bir sıkıntı yok. E, değilsem bilin ki yayında değilim yani. Onu haber edeyim. Çünkü e, şöyle bir karar aldım. E, sıkıcı şeyleri örnek veriyorum işte odun kesme, para kasma gibi işleri yayın üzerinde yapacağım. Diğer türlü işte böyle hani anlık gelişmeleri bildirmek ve oyunun kariyer olarak ilerlemek üstüne ise YouTube'da video paylaşacağım. Kafamdaki mantık şu. Arabanın lastikleri tamam bu arada. Onlar geldi dediğim gibi artık YouTube'da yayınlarda bunları yaptık. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün hem Satsuma'yla bir test sürüşüne çıkarız. Tam olarak sorunları neymiş bunlara bakarız. Ek olarak da gidip eski bizim şeyleri almamız lazım. Eski kutularımızı almamız lazım. Meyve suyu kutularını. Saate bakalım. Saate bakıp dışarı çıkalım. Bu arada R P M Guide şey devir göstergesini falan da bulduk. Dediğim gibi yani yayınlara gelmekten kaçınmayın. Yayınlar önemli. Hem bana destek olmuş olursunuz. Bu arada market kapanacak. Marketlik bir şey var mı diye düşünüyorum da bilmiyorum. E, sanırsam marketlik bir şeyimiz yok. O yüzden buradan gidebiliriz şu anda. Discord'da sesteyim bu arada. Şöyle bir arabaya çalıştıralım. Arabayı yayında sürdük. Güzel güzel akıyor. yüz kırk yüz altmış gördük hatta. yüz altmış gördük. E, egzoz düşmüştü ama onu bir hemen takalım. Egzozumuzu takalım ki sıkıntı çıkma. Hatta jikleyi açayım. Motorda olsa ufak ufak bir ısınsın. Isınsın. E, arabaya dikkat edeceğim çünkü bu motor Allah'a emanet bir motor olduğu için ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Şimdi bizi yolda da bırakabilir. E, farklı bir şey de olabilir. O yüzden hani bu motor üzerinden bahsedeyim. Dikkat etmek lazım. Sıcaklığına, yağına falan baka baka gezmek lazım. Diğer türlü dediğim gibi bu motor bizi patlatacak. Çok belli. Ama bilmiyorum yani bir tarafından motorun sağlam olduğunu söylüyor. Artık anlarız onun ne bok olduğunu. Şimdi bakalım yağımız, suyumuz, her şeyimiz tam mı? Açalım kaputumuzu. Suyumuz tam da yağımıza bakmak istiyorum. Şöyle bakalım yağ çubuğumuza.
Yağ eksiltme var arabada. Yağımızın rengi de fena değil. Okey. Bunu her çıkmadan önce yapmamız lazım Satsuma'nın üzerinde bu arada. Dayımız hala gelmedi garip bir şekilde. Niye olduğunu bilmiyorum. Bugün gidiyoruz. Çöple bak. Aa, ayağımı debriyajdan çektim diye mi böyle oldu? Galiba o yüzden. Dediğim gibi bugün çöplüğe gideceğiz. Çok bir muhabbet yok. Hem de arabayı bir test sürüşüne çıkartmış oluruz. Tekrar söylüyorum. Yayınlar e, Salı, Perşembe günü ve Cumartesi belki olur. Saat on altı sıfır sıfırda oluruz yayında. Gelip destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Birlikte vakit geçiriyoruz işte. Bir süre My Summer Car, ardından e, ne geçmek istersem G T A beş olabilir veya hani başka bir oyun olabilir. Dediğim gibi bakalım. Artık çünkü interneti çözdük. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. E, ben Windows ondan Windows on bire geçtim. Windows on bire geçtikten sonra F P S'imde bir artış oldu. Bu arada işte arkada şu an O B S, e, anlık kayıt için kullandığım ekran kartı yazılımıdır. Bunlar biraz F P S'imi sömürse de şu an F P S'imiz gayet yüksek aslında. Bunlara bakmamak lazım. O yüzden diyeceğim şudur ki Windows on bir bana göre My Summer Car'da yüksek F P S almak isteyen oyuncular varsa ki sistemi kaldırıyorsa durmayın. Windows on bire geçin. Windows on bir hem, e, gerek tasarım olarak hem de bilmiyorum beni şahsen cezbetti. Jikre'yi kapatalım. Yani hoşuma gitti Windows on bir. Yayında, geçenki yayında çok kaza yaptık. Gerek arabanın altını vurduk, Satsuma'nın altını vurduk. E, gerek traktörde kaza yaptık. Bir tane şeyimiz kayboldu mesela. Bir tane meyve suyu kutumuz kayboldu. Çıkıp onu aramakla uğraşmayacağım. Gerek yok da ne bileyim. İnsan nereye gitti de merak ediyor tabii ki amına koyayım. Mesela nereye gitti? Bunu arayıp bulsak da hiç fena olmaz aslında. E, oyunun sesi çok mu yüksek? Veya benim mi sesim çok kısık? Bekle bakayım. Harbiden sesim bayağı bir kısıkmış arkadaşlar. Onu hallettik. Niyeyse Windows böyle bir kendi kendine bir karar almış. Benim mikrofonumun sesini kısmış. Umarım bir daha kısmaz. Anasını sikerim yoksa. Diyorum çünkü bir sesimde bir hani kendi, ben normalde kendimi duymadan konuşamayan bir insanım. E, kulaklık dış ortamı bayağı iyi kestiği için e, kendimi duymadan konuşmak çok zor oluyor. Şu anda onu hallettik, sorun yok. Bakalım arabayla bir otobana çıkalım. Gazlayalım. Edelim. Bizi yolda bırakacak mı? Yoksa gidip götürümüzü yapacak mı? Veya bir bilmediğimiz bir sorun mu var? Mesela şu an neyi biliyoruz? Arabanın marş motoru bozuk. Bunu biliyoruz, doğru muyum? E, marş motoru haricinde su pompasının arızalı olduğunu biliyorum. Çok iyi ısıtmıyor veya da sağlamdır artık bilmiyorum. Karinfo'dan bakmak istemiyorum da yayında bakmıştım galiba ya. O yüzden hani az çok neyin ne olduğunu biliyorum da bu arabanın motoru bitik arkadaşlar. Yani en yüksek parça ömrü yüzde kırk. Öyle söyleyeyim. O yüzden bu arabaya pek güvenemiyorum. En yakın vakitte de e, dayımızın arabasının gelmesini bekleyeceğiz. Bunun dışında yapacak başka bir şeyimiz, çaremiz yok valla. Dayı da gelmiyor. Çok uzun zaman oldu yani. Bu, nereye öldü kaldı mı? Ne oldu bu adam artık? Emin değilim. E, gelmesi lazım çünkü. Şöyle e, arabanın hararetini otobanda yükselteceğiz. Burada çok basmayalım istiyorum. Yani anlamadım dayı nerede, ne yapıyor, ne ediyor.
Yani bir kere geldi. O gelmenin ardından sabah kalktım işte kaydı başlatacaktım. E, save alıp çıktığım içinde f-, ertesi güne geçti o oyun. Ertesi gün baba adam yok. Çok saçma bir şekilde ve orada yarış varmış bugün. Yarışları hiç sevmiyorum. Çok kaza yaptırıyor. Kemer bağlayalım. İnşallah polislik bir şey olmaz. Yani umarım ki olmaz. Bir drop yedik. Bu drop'u ben ne zaman yesem polis oluyor. Daha dur bakalım. Şom ağzımızı açmayalım. Gelen giden yok. Yola çıkabiliriz. Şöyle. Ufak ufak gaza basıyorum. Ee, kaç bin devirde atıyoruz? dört bin devirde atıyoruz vitesi. Fena değil. Araba bak. Temiz temiz gidiyor. Ee, conta da yakmak istemiyorum bir yandan. Çünkü yani bilmiyorum, arabayı tanımıyorum. Şu an bu arabayı çok sürmediğim için bir şey diyemiyorum. Bu araba böyle gider, bu araba böyle basar diyemiyorum. Yayında sadece tek bildiğim şey bu araba yüz kırk gördü. Ama hararet yapa yapa yüz kırk gördü. Ee, arabanın satmamasına özen gösterdim. O yüzden, e, diyecek bir şeyim yok yani. Zaten tek bildiğim bu arabanın yüz kırk gördü. Bundan başka bir şey bilmiyorum. Keşke kendimi sustursaydım Discord'dan ya. Çok bildirim gel-, gelmeye başladı. Rahatsız etti beni. Şuradan başlayalım mesela, bakalım. Güzel güzel devir gaz veririm. Ölü devirde bırakacağım arabayı. altı bin beş yüzden sonra vites atacağım. Bu arada performans düşmüş arabanın ya. Yayındayken daha mı iyi gidiyordu sanki? Bilemedim bak. Bak direkt ısındı, görüyor musun? Direkt bir hararet, e, çizgide şu anda. Yani bu normal değil. Bunu bir kere söyleyelim. Bir boklar var bu arabada da. Oğlum kırk F P S alıyorum la. Bu kadar olmaması lazım. E şöyle salacağım yüz altmışta dediğim gibi. Çok terledim bu arada. Çok sıcak ya. Bakalım gidiyoruz. O ne? Tamam, çevire var sandım. Korktum. yüz elli. Hadi oğlum yüz altmış gö-, görürsün sen. Gör. Yani çok sıkıştırmak istemiyorum. Tamam, yüz altmış gördü arkadaşlar. Saldım makineyi. Dediğim gibi bizi bir geri getirsin de. Sonrasına bakarız. Yani çok sürmeyi düşünmüyorum bu arabayı da. Motoru sıfırlayana kadar dostlarım. Ama harbi güzel makine yani. Seri gidiyor. Yıldırım verdi motor ayarlarını. Onları yaparaktan böyle bir araba elde ettik. Nasipse bir ara dyno'ya çıkartacağım bu makineyi. Neyin ne olduğunu öğreneceğiz orada. Arabanın kaç beygir olduğunu öğreneceğiz. Bir de aynı ayarlarla şey yapmaya çalışacağım. Sıfır motorda kaç F P S, F P S diyorum pardon. Beygir almaya çalışacağız. Onu da göre öğreneceğim. Gazı bırakayım şöyle. Ee, şurada falan yarım gaz basabiliriz, okey. Bakalım hani eğer parça ömrünün beygiri bir etkisi varsa bunu anlamış olacağız. Ama yoksa dediğin gibi hiçbir etkisi olmadığını anlayıp bir bok yapmayacağız. Bu arada kırk F P S oynuyoruz oyunu ya. Bu niye böyle oldu acaba? Hani yayın ve kayıt yaparken F P S'im daha yüksekti. Garip bir şekilde şu anda kırk F P S alıyoruz arkadaşlar. Vallahi iki ta-, iki F P S övdük amına koyayım, tekrar çakıldı bu böyle. Bir şansı sikeyim ben ya. Ama gördüğünüz gibi yani arabamız atik, yüz altmış rahat bir şekilde görüyor. Lakin hararet sorunumuz var. Ona yapacak bir şey var mı bilmiyorum. En kötü ihtimalle su pompasını yenileriz. Sadece tek başına diyeceğim de. Yapmışken de bir kere de tek yapalım istiyorum. Öyle de bir hani arzu var içimde. Tek bir kere de motoru fullleyelim, sıfırlayalım. Ardından da şeye gidelim istiyorum. Ehliyet, ehliyet diyorum pardon. Muayeneye girelim istiyorum da bakalım ne olacak.
Bu arada markete inmeye falan gerek yok bence. Direkt buradan şeye çöplüğe uzayabiliriz. Ee, diğer yolu da kullanabilirdik. Biliyor musun? Niye kullanmadım bilmiyorum ama. Gidelim kovalarımızı alalım. Market açık mıdır ki şu, şu saatte ya? Bakalım mı? Açıksa çünkü meyve suyu kutusu alacağım. Değilse bakalım. Sen otuz beş F P S oynuyoruz ya. Bu olmaz böyle. Garip, enteresan. Çünkü yayında bu kadar düşük değildi. Niye şu an böyle bilmiyorum. Acaba Google falan açık diye mi diyeceğim de çok saçma ya. Hocam aman. Yani araba atik. Hiç fena değil. Bizim o eski kırmızı vardı ya. Ona bir türlü doğru düzgün bir ayar yapamamıştık. Ayar yapamadığımız için de araba çok hantal kalmıştı. Allah var, bu daha iyi gidiyor kırmızıya göre. Şurada duralım bakalım. Makine açık kalsın. Bir selam verelim içeriye. Bakalım ne yap- Hatta kapatsak mı ya, değil mi? Kapatak. Biraz dursun şurada. Soğusun. İçeriye bir bakalım, selam verelim. Otobüs burada kaza yapmış yine. Ha, hiç şaşırtmıyor gerçekten. Merhaba.
Jaha, veikko sinäkin korkeamman pääsi, että unohtuu hetkeksi käydä kahvia että tämä maailma loppujen lopuksi on.
Sanırım hayatın dertlerini kendinize unutturmak için buraya giriyorsunuz. Ne acı, ne konuşuyorsun amına koyayım ya. Bir bira ver hadi. Bir bira ver, sikerim bacını senin. Bir Rize'ye göre içerken oldukça erkeksin.
Ihan suosikkes tuohon kaljaan tuotiin.
Çok konuşuyorsun reis. Tamam devam müşterim, hadi boş yapma hadi. Amına koyduğumun çocuğu. Bununla mı uğraşacağız bir de ya? Yarak kafası. Ufaktan da problemimiz var da bir biradan sıfır nokta elliye geçeceğimizi sanmıyorum. Gerçi bu ülkede sınır kaç ki amına koyayım, onu da bilmiyoruz. Dur bakalım. Yakalanacağımızı sanmıyorum polise. Görürsek en kötü kaçarız. <laughs> Ondan yana sorun yok arkadaşlar. He bak, gördün mü marş motoru. Ve gerçekten çok küçük bir ömrü var. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bir daha istop etse kaldır kaldırabilirsen amına koyayım. Yarrak kalkar. Yarrak kalkar, bu araba kalkmaz. Öyle söyleyeyim. Ama araba güzel ya vallahi. Şura ara- arabayı yapmamız bizim için iyi oldu bak. Şimdi Rusko'yu çalsaydık Rusko bu kadar iyi değil. E, Rusko'yu tamir etmek için de Rusko'nun e, sahibinden şey yapman lazım. Kumar oynayarak arabayı alman lazım. O da ayrı sıkıntı. Yani git oğlum. Ne yapıyorsun sen burada? Gözünü seveyim. Biri gelecek çarpacak amına koyayım. Başımıza bela mısınız ya? Karşıya geçiyor yola bak. Allah fark ettim de direksiyon çevirdim. Yoksa yazıyordum la bu. Yok, çok yola bakan bir insan değilim çünkü. O değil de bugün çok garip kaza yaptım arkadaşlar ya. Yayındayken böyle otuzla giden traktörle full kaza yaptım. Dur diyor musun bana? Demiyor. Diyor. Demezse olur mu? Demezse olur mu? Ne var lan? Kaç. Kaç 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 kaç. Hadi Satsuma hadi. Çöplüğe kadar kaçarız biz bunlardan. Burada polis var. Çöplüğe kadar bak hadi. Biraz ısınacaksın. Ama sorun yok. Yaparız biz bu sporu seninle. Kemer takılı mı? Takalım kemeri, gebermeyelim. Hadi oğlum hadi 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 hadi. At beşe at beşe. Relax. Kaçarız biz bunlardan. Yapmadığımız şey değil bunlar. Baba soldan öyle bir girmem lazım ki arkamdan çarpmasın. Şöyle mesela.
Dönüşü kaçırdı, çok iyi. Hala geliyor. Allah kahretsin seni. Çöplüğe koş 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 koş. Lan polisten kaçtık anasını satayım ya. Araba çok ısınacak. O yüzden şurada bir saldım arabayı. Debriyaja bastım. Devir düşsün. Araba sakinleşsin. Abi dön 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 dön. Kazıklama kızaklama. Anneni sikeyim. Yani vakit kaybettik. O polis arabası buraya gelir mi ki? Geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Bak arabamda plaka yok. Olur da polisler gelip beni evde bulursa analarını sikerim onların. Tanıyamaz babacım. Arkada plaka yok. Bir şey yok. Meta gaming yapmayın. Mix yapmayın lan. Amcıklar. Roleplay oynayanlara, roleplay oynayanlara selam olsun. Ne kadar hızlı konuşuyorum lan. Yani hikayeye bak amına koyayım. İki tane külcü alacaktık. Yara yedik ya. Farlarımız niye çalışmıyor ayıptır sorması? Heh. Yalnız iyi kaçtık ha. Şu fark ettiniz mi? Harbi iyi kaçtık polisten. Tüt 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 tüt. Aksiyon filmi gibi anneni. Araba kızaklıyor arkadaşlar fren yapınca. Yarım fren sıkıyorum. Yarım pedal sıkıyorum. Yine de bir kızaklama söz konusu ama niyeyse anlamadım. Bakalım buradan da şunları toplayıp eve geçeriz. Bugünlük maceramız bu kadar olur. Bir ses duydum, biri konuştu. Duralım burada. Bagajımızı aç. Aslında arabayı çalışını bıraksaydık ya. Polis falan gelirse. Ya geleceğini sanmıyorum ya. Gelirse de gelsin amına koyayım. İlla ki yakalanacağız. on bir tane olması lazım. bir, şu iki, efendim şu üç, şu dört, şu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da on bir arkadaşlar. Sonuncu şişe burada on iki yok maalesef. on iki ne oldu bilmiyorum. Bir yerde duruyordu. Nerede acaba ya? Neyse sorun değil. Bir ara fulleriz zaten. Gidip marketten birkaç şey alıp. on dokuz tane şişe yapıyor ama olsun. Ne bileyim. Para yemeyiz çünkü şimdi bir tane şişeyi sabah akşam. Çok sıkıntıya sokar bizi. Buradan da eve gidelim ya. Güzel. Satsuma harika bir şeysin sen ya. Ya traktör olsa böyle mi olur? Gözünü seveyim. Şuradan dönelim bakalım. Ee, geçenlerde ablam mide ameliyatı olduğu için e, çocuklar bize kalmış. Kaldı. iki üç gün boyunca falan. Baba çocuklar anasını sikmiş bilgisayarın. İnternet problemi yaşıyorum. Büyük ihtimalle D N S falan değişmiş bunlar. Port falan dedi. Artık ne yapmışlarsa ben de pek hakim değilim internet mevzularına. Onu bozmuş. E, klavyeyi bozmuş. A tuşum çok seyrek çalışıyor. Bazen bas ya bazen basılmıyor. O yüzden ve hani bir yandan da faremin sağ tık gel git yaptığı için yeni ekipman almanın vakti geldi ama cepte ne beş lira para var ne bir şey var amına koyayım. Bakalım. Ekipmanlarında bir ömrü var gerçekten yani. Ben böyle kullanınca böyle bir sorun yaşamıyorum bak. Ben oyun oynarken görüp görebileceğin en agresif, en agresif insanlardan biriyim. LoL oynuyorum bir kere, tamam mı? Ağzımdan küfür çık, e, küfür bitmez ama hani Detone'yi gördün mü? Bit, bit- bitmez. Bitme öyle bir şey oldu. Ama hani gidip de hani böyle ekipmanlara falan zarar veren bir insan değilim. Öyle bir tip değilim. Ne bileyim garip geldi ya bu ekipmanların bozulması. Çünkü çok sağlam kullanırım ben ekipmanlarımı. Bir başkası oturduğu günün sabahında illaki o bilgisayarda bir şey oluyor. Ya farem bozuluyor ya hani oluyor bir şey. Anladınız mı? O yüzden kimseyi bilgisayarıma oturtmayı sevmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor niyeyse. Asfalttan gidelim. Uzayalım. Toprak yola girmek istemiyorum şimdi. Yeşili meşili gelir. Uğraşılmaz. Polis de gitti zaten büyük ihtimalle. Pazara attık onu. Yani herhalde pazarıdır arkadaşlar. Bakalım sağımız solumuz müsait mi? Güzel.
Buradan da eve doğru geçeriz artık. Eve geçtikten sonra kaydı kapatırız. Böyle gördüğünüz gibi Satsuma'mız harika. Çok soft. Ee, ama birazcık dediğim gibi hararet problemi var. Onu da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olur, olsun o kadar be. Sonuçta su pompasının ömrü yüzde dokuz mu ne yani? Hiç çalışmıyor gibi bir şey düşün. Araba su atamıyor. Yine iyi ya. Yine bastığımı giden bir araba yani. Güzel. Ayarlarımız falan çok harika olmuş. Ayar verdiği için de buradan teşekkür ederim Yıldırım'a. Araba güzel baba. İdare edeceğiz bu şekilde. Baksana seke seke gidiyoruz. Maşallah amına koyayım. Lan çok yormayayım makineyi ya. Polis eğer kapılırsa, takılırsa peşime basıp kaçmalık bir ısınma payım olsun ki. O yüzden şu an yarım gaz geziyorum. Isınma durumu olur mu ki yarım gazda? Olmaz. Ha, polisi gördüğüm gibi yapışacağım. yüz altmış yüz seksen gideceğiz bakalım. İnşallah görmeyiz tabii ki. Ee, kısalarda gezelim, uzunlarda gezmeyelim. Bu ne, polis arabası mı? Polis arabası mısın? Yok, sivil. Güzel. Polisler biraz sıkıntı arkadaşlar ya. Çünkü hani işin sonunda elbette kalıyor ve sikiyor yani direkt sikiş. Porno sikişi. Lavuklar çok tehlikeli. Bak bastım. Baba araba güzel gidiyor ya. Harbi diyorum sana güzel gidiyor. Biraz fır- bir de yokuş çıkıyoruz galiba şu an. Onun da etkisi var. Çok yormayacağım makine dediğim gibi. Tekrar biraz olabilir burada. Bizi arıyor olabilirler burada. O yüzden ısınmalık payı bırakayım ki makineye. Bir daha böyle amına kodumun evlatlarına yakalanmayalım arkadaşlar. Uğraşmayalım polislerle. Şu gördüğünüz hasatlar ne oluyor arka amına koyayım? Bunu iyi para veriyor mu lan bunlar? Bakmak istiyorum, denemek istiyorum bir arada hani eğer hak ettiğim parayı vermezse üzülürüm işte. Öyle bir sorun var. Merak ediyorum çünkü gerçekten. Ne kadar olduğunu, ne para vereceğini merak ediyorum da. Veremezse sıkıntı. Hevesim kaçabilir. Kaçak mı buradan? Şuradan görüyoruz herhalde ya. Biraz daha yavaşlayalım. Lan ne yaptık? Dur. Çok karanlık oldu oyun. Gördüğünüz gibi Satsuma'yla sürdük. Hiç fena değil. Gideri var. Bu arabayı yapınca gerçekten gidecek bu araba. Hissettiriyor çünkü araba kendini. Gücünü hissettirebiliyor. Hantal bir araba değil. Dediğim gibi o kırmızı araba vardı ya bizim ilk seviyedeki araba. Onunla yerleri bir türlü tutturamamıştık. Kimse de yardım etmiyordu. Ben de kafama göre bir şeyler yapmıştım. İşin sonunda yüz elli beygir yaptık yapmasını ama normalde o araba yüzü geçince biz seviniyorduk amına koyayım. Doğru muyum? Bak bu araba bu haliyle bitik motoruyla yüz altmış gördü ayarları sayesinde. Şükür edeceğiz yani bu arabaya. Ve ben bu arabayı güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Sok kullanacağım uzun bir süre. Ardından işte böyle yarış volantına geçeceğim. Ee, çift karbüratör alacağız. Dörtlüyü almayacağız. Dörtlü çok boktan bir şey çünkü. İkiliye karşı performansı daha düşük ve nitro avantajı sunuyor. Yani nitroyu ne yapacağım ki amına koyayım? Boş ver. Haram beygir hocam onlar. Bize gelmez. Biz helal beygiri devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan dönelim bakalım. Umarım kapıda polis yoktur ya. Olur da kapıdaki polise yakalanırsak veya kapıda polis varsa E, sıkıntıya girebiliriz. Hava yağmurlu olursa yiyeceklerimiz bozulabilir falan filan. İnşallah yoktur ya. Yani video boyunca da kırk F P S oynadık gerçekten bu siktiğimin oyununu. Öyle bir şey var. Hadi bakalım. Umarım kapımızda polis yoktur. Umarım eve geçip rahat bir şekilde uyuyup kayıt alıp çıkabilirim. Videomu editleyebilirim. Allah'ım inşallah sen ya Rabbi bizim yüzümüze gül. Okulun yüzüne gül. Her ne kadar çevirmeye yakalandıysak da amcıklar bizi evde beklemesin. Ufak bir dondu oyun. Galiba bekliyorlar arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle şu an bizi evde bekliyorlar bunlar. Emin de değilim ama bekle bak anlayacağız. Ee, eve çok uzaktan gireceğim. Misal şöyle girsek. Hani uzunları yakacağım. Bakacağım kimse var mı yok mu. Şöyle şuradan bakarız neyin ne olduğuna. Galiba kimse yok. Galiba. Beyler tamam. Polis falan yok kafamızda. Allah'a şükür. Güzel. Yok lan değil mi? Polis yok. Yokmuş. Güzel. Direkt arabayı buraya çekelim. Güzel. Araba da bugün bizi kurtardı. Polisten kaçtık. Güzel. Çıkalım. Siktirip gidelim şimdi buradan. Yatalım. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi yayınlara gelmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet.